Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bayağı satış yaptın değil mi bugün?
Şükür.
Yani domates kaç lira? 40 lira mı?
3 kilo 100.
Ha, aynı fiyat.
3 kilo 100.
Tamam. Kamil amcam kestane 150 lira, 200 lira, 300 lira.
Buyurun. Buyurun, buyurun. 30 lira.
Uzun Bey, hayırlı işler.
Sağ ol hocam. Nasılsın, iyisin?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın?
İyi hocam. Gölgede oturuyoruz.
İyi bakalım. Şakir, buraya mı geldin?
Buraya geldik hocam.
Tamam. Sattın mı orada şeylere? Sattın görme amacıları.
Onlara sattık hocam.
Tamam. Hoş bulduk.
Aydın merkezde mi?
Ercan, ne dedin bir daha söyle.
Havuç, turp, salatalık 20 lira hocam.
Kampanya mı var?
25 lira kampanya var hocam. Mandalin 20 lira, 3 kilo 100 lira var.
Tamam. Yan tarafta müzik çalıyor.
Müziğim de var.
Aküyü bitirmiyor mu?
Bitirmez hocam. Kendi bilir.
Aynen kendi. <laughs>
Az çalıştırıver. Kendini deşarj eder. Kabak var 40 lira hocam. Patlıcanlar 20 lira.
Patlıcan 20 lira.
Evet hocam.
Kabak 40 lira. Soğanlar güzelmiş. Arkadaşın iyi değil mi? Tam kafa dengi. Akşama kadar konuş, canın sıkılmaz.
Kestaneyi satamıyoruz. Kestane.
Nerede kestane? Kaç lira bu? 200 lira, tamam. Tamam.
Aynı mandalina bunun biraz ufak, bu irisi. Tatlı. Biri 3 kilo 100, biri 4 kilo 100. Hocam hoş geldin.
Abi mandalin tatlı da Nurullah mandalinden daha tatlı sanırım.
Teşekkürler.
NG Manav.
NG Manav.
Evet.
Pazar nasıl hocam?
Pazar sana sormalı. İyi değil mi?
Hayır, sen de geziyorsun ya, nasıl tane?
Vallahi iyi diyorlar insanlar.
Buradayız. Sadece buradayız.
İyi diyorlar. İyi, iyi ol, inşallah iyidir.
Pazarımız büyüdü yalnız.
Aynen.
Limon 50. Limon 50.
Ha şimdi söyle gari.
Hocam, salı pazarına özel 10 lira patates.
Tamam, dur.
Tamam. Çek hocam.
Fotoğrafı 10 lira patates salı pazarı özel. Kereviz 30 lira.
30 lira tane. İki tane alırsan 50 lira.
Samsak 150 lira. Mor soğan. Ümit, mor soğan alan mı ama?
Var hocam. Mor soğan bu mahallede daha çok satılıyor.
Öyle mi?
Evet.
He. Tamam. Turp 25 lira. Havuç 25 lira.
Naciye teyze hoş geldin.
Ümit, artık burada belli müşteriler var mı yoksa?
Var var, belirli var, müşterilerimiz var. Gel geç müşteriler de var hocam.
Gel geç, evet. Ispanak. Taze fasulye 50 lira. 3 kilo 100 lira.
257, 1,5 kilonun parası. Zafer ayrı 250 verdi. Tamam, yanındaki gelen.
Kabak 30 lira.
Şapkalı adam değil mi? Ha. 1,5 kilo parası verdi o.
Vallahi tezgahınız boydan boya güzel de. Satışlar nasıl?
Normal.
Normalde bugün. Mustafa'da karpuz 10 lira, kavun 15 lira. Sezonun son kavunları Mustafa.
Final.
Mustafa, tavana astınız mı?
Astık. Bundan sonra siparişlere göre hareket edeceğiz hocam.
Tavandan alacak mı yiyecek?
Ha, askıdan alacağız. Siparişe göre teslim.
Ne olur ne olmaz. Bırakın, bazı hamile bayanlar oluyor.
Ha, onların da ücretleri farklı olacak.
İsteyen ne oluyor?
Bunlar gibi değil yani.
Ha, orasını ben
Özel seçme oluyor onlarda.
Orasını bilemem galiba. O senin bileceğin şey.
Evet, siparişe göre hareket.
Tamam. Ispanak 40 lira.
Hamileye de bulunur.
Allah çektirmesin.
Bak.
Ha, o. Kaça aldın?
200 lira ya.
İyi almışsın 300 liraya mantar.
Vallahi 200 liraya aldım.
Sen yakışıklı olduğu için 200'e vermişler. <laughs>
Abi. Abi burada köşede çiçekçi var.
Evet Mustafa.
Hocam hoş geldin.
Fiyatlarımız nasıl bugün? Ispanak 40 lira.
Ispanak 40, marul 30, lahana 50, 60, karnabahar 70, 60, 50.
Karnabaharlar da
Kestane 100.
çok güzel, bembeyaz ya.
Aynen hocam. Bu sanat verilmiş hocam bize.
Aynen. Ispanak pırasa 50 lira.
Burası 50 lira.
Maşallah hiç leke bile yok.
Aynen.
60 lira, 50 lira.
Hocam çok sağ ol. Teşekkür.
Ne demek? Sizin gibi insanlara hizmet etmek bizim için bir mutluluk, gurur.
Allah razı olsun.
Dua almak kadar güzel bir şey yok Mustafa.
Allah razı olsun hocam.
Para her zaman kazanılır ama önemli olan insanlık.
Aynen. Aynen hocam.